Yaklaşık dört yıldır Suriye'nin kuzeyindeki İdlib bölgesinde devam eden Bahar Kalkanı Harekatı'nda Adıyamanlı tankçı sözleşmeli Er Abdülkadir Akıncı, araç kazası sonucu yaralanarak tedavi gördüğü Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştu. Meliha ve Mehmet Akıncı çiftinin iki çocuğundan büyüğü olan şehit Abdülkadir Akıncı'nın naaşı memleketi Adıyaman'a getirilerek düzenlenen törenle toprağa verildi. Şehidin acılı ailesini ziyaret eden Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç başsağlığı dileklerini iletti. Ziyaret sonrası açıklama yapan Başkan Kılınç, şehitlerimizin ailelerine olan minnet ve şükranlarımızı her fırsatta göstermeliyiz. Onların acılarını paylaşmak bizim için bir görevdir. Şehidimizin ailesine başsağlığı dileklerimi ilettim ve her zaman yanlarında olduğumuzu belirttim sözlerini dile getirdi.